İnatçı Kırmızı Pabuçlar. Keren, bir zamanlar çok çok uzak bir dünyada gerçekten sevimli bir kızdı. Annesiyle birlikte küçük bir evde yaşayan neşeli bir kızmış. İlgisini çeken her şey hakkında sorular sorardı.
Gökyüzündeki bu küçük ışıklar ne anne?
Keren, onlar yıldız. Dünya üzerinde yaşayan herkes eninde sonunda bir yıldız olur ve gökyüzünde sonsuza dek parlar.
Keren'in sadece bir oyuncağı, bir giysisi ve şehirde giydiği bir çift tahta terliği vardı. Annesi ona pek de hoş olmayan tahta terlikler yapmıştı. Ancak sahip olduğu tek şey onlardı. Keren'in annesi bir gün çok hastalandı. Bunun üzerine Keren annesine ilaç almak için kasabaya gitti. Yolda, yolun kenarında bir kutunun içinde bir çift kırmızı ayakkabı keşfetti. Keren, ışıl ışıl parladıkları için ayakkabıları eve götürmekten kendini alamamış.
Anne, baksana. Onları yolun kenarında buldum. Çok güzeller değil mi? Tam bana göre.
Keren, bunlar başkasının olabilir. Onları hemen geri vermelisin.
Eğer bir sahipleri olsaydı, onları kutuyla birlikte bırakmazdı.
Belki de sahibi onları yanlışlıkla oraya bırakmıştır.
O zaman düşürmemeleri gerekirdi. Onları ben keşfettim ve artık benimler.
Bebeğim, söylediklerimi iyi dinle. Şu anda sana yeni ayakkabı alamayabilirim ama sırf bu yüzden başkasının ayakkabılarını giymeni istemiyorum. Lütfen inatçı olma. Bu kırmızı ayakkabıları giymeyeceğine söz ver.
Keren istemeye istemeye annesine kırmızı ayakkabı giymeyeceğine dair söz verdi ve onları yatağının altına gömdü. Zaman geçti ama Keren kırmızı ayakkabıları aklından çıkaramadı.
Annem anlamıyor. Bu muhteşem ayakkabılar yola atılsaydı, belki de kimsenin onlara ihtiyacı olmazdı.
Keren'in annesi bir hafta sonra hastalığının bir sonucu olarak hayatını kaybetti. Keren'in kalbi kırılmıştı. Ama alışılmışın dışında bir şey yaptı. Keren kırmızı ayakkabıları ertesi gün annesinin cenazesinde giydi. Cenazeye katılanlar bakışlarını Keren'in ayakkabılarından alamadılar.
Nasıl kırmızı ayakkabı giyebilir?
Bu gerçekten çok aşağılayıcı.
O da cenaze sırasında.
Öte yandan Keren umursamazdı. Çünkü kırmızı ayakkabılarına kafayı takmıştı.
Mezarlığın yakınında iyi kalpli yaşlı bir kadın yürüyordu. Bu yaşlı kadın küçük kızın yetim kaldığını öğrenmiş ve onu evlat edinmek istemiş.
Oh, zavallı çocuğum. Benimle gel. Sana kalacak bir yer ve besleyici yemekler sağlayacağım. Kendine bir isim yapmak için çok çalışmalısın. Oh, ayağındaki şeyler tam olarak nedir? Neden annenin cenazesinde onları giymeyi tercih ettin? Bunlar iğrenç, çıkar onları.
Hayır, bana çekici geliyorlar. Hepsi benim.
Oh çocuğum, bu kadar inatçı olma. Sana giymen için güzel bir çift ayakkabı vereceğim.
Keren, yaşlı kadın tarafından kırmızı ayakkabılarını çıkarmak zorunda bırakıldı. Keren, kırmızı ayakkabılarına veda ettiği için çok üzgündü. Yaşlı kadının hiç çocuğu yoktu. Keren'i kendi kızıymış gibi şımarttı. Ona bir yer ve giymesi için yeni kıyafetler sağladı. Ve yaşlı kadın ona yeni bir çift ayakkabı verdi. Keren ise bu ayakkabılardan nefret ediyordu.
Ama maviler çok itici. Bana hiç çekici gelmiyorlar.
Keren kırmızı ayakkabılarını yıllarca özleyecekti. Çok güzel bir genç kız oldu. Ama inatçı tavrı hiç değişmedi. Yaşlı kadın ona hediyeler getirdiğinde bile.
Ben bunu giymek istemiyorum.
Ama bunu senin için yaptım.
Bunu asla yemeyeceğim. Bana biraz patates kızartması yap.
En azından bir kere tadına bak tatlım.
Keren yemeğini bitirmeden masadan kalktı ve bu durum yaşlı kadını rahatsız etti. Patates kızartmalarını hazırladı ve odasına götürdü. Keren o sırada mavi ayakkabılarını çıkarıyordu.
Bak, gördün mü? Bugün sahip olduğum her şey çok küçük. Olgunlaştım.
Hadi o zaman yeni kıyafetler ve ayakkabılar için alışverişe gidelim.
Yaşlı kadın ve Keren daha sonra alışverişe gittiler.
Şuna bakın. Çok sevdiğim kırmızı ayakkabılarımın aynısı. Bunları almalıyım. Hadi gidip bunları alalım.
Keren, pahalı kırmızı ayakkabılar giymene gerek yok. Saygın ayakkabılar giymelisin. Mesela bir cenazeye katılmamız gerekiyorsa, sana sadece bir çift ayakkabı alabiliyorum. Şu siyahları alıp eve gidelim. Çok yoruldum.
Umurumda değil. Eğer iki ayakkabıyı da almazsan yalın ayak yürümeye başlayacağım.
Ah, keşke bu kadar inatçı olmasaydın küçük kızım.
Yaşlı kadın parasının kalanıyla Keren'e siyah bir ayakkabı ve kırmızı ışıltılı bir ayakkabı aldı. Eve yürüyerek gitmek zorunda kaldılar. Yaşlı kadının ayakları yol boyunca çok acı çekti ve şımarık Keren'e ayak uyduramadı. Keren'in umurunda değildi. Yeni kırmızı ayakkabılarını aldı ve eve yürüdü. Keren bir gün yaşlı kadın tarafından kasabadaki bir cenazeye katılmaları gerektiği konusunda bilgilendirildi.
Keren, lütfen o siyah ayakkabıları giy. Yoksa cenaze sırasında kaba olacaksın.
Keren parlak kırmızı ayakkabılara geçmeden önce odasındaki siyah ayakkabıları kontrol etti. Kırmızı ayakkabıları giymeye karar verdi. Evden çıktıklarında yaşlı kadının kırmızı ayakkabıları görmemesi için onları etekle örttü. Ancak cenaze töreninde herkes Keren'in eteğinin altında parlayan kırmızı ayakkabılarını gördü. Kendi aralarında Keren'in cenaze töreni sırasında giydiği ayakkabıların ne kadar uygunsuz olduğunu konuştular. Yaşlı kadın söylenenleri duyunca çok sinirlenmiş.
Sana söylediklerime kulak asmadın ve yine kırmızı ayakkabılarını giydin. Keren, çok inatçısın. Biraz nezaket göster.
Keren'in elini kendi elinin içine aldı ve cenazeden çıktı. Yoldan geçen yaşlı bir asker tüm olayı izliyordu. Yaşlı kadın ve Keren arabaya doğru ilerlerken Keren'e yaklaştı. Diz çökerek onunla ayakkabılarıyla konuştu.
İnatçı ol. Tıpkı sahibiniz gibi ve dans ederken hızlı oturun.
Asker sonra Keren'in ayaklarını okşadı.
O efendim, lütfen ayağa kalkın. Ne yapıyorsunuz?
Ben sadece güzel kırmızı dans ayakkabılarınıza bakıyordum. Harika bir dansçı olmalısın.
Keren mutluydu. Harika bir dansçı olduğunu askere göstermek istiyordu. Yaşlı kadınla birlikte arabaya binmeden önce birkaç adım dans etmeye başladı. Ama
Oh, oho. Neden dans etmeyi bırakamıyorum? Neden ayaklarım durmuyor? Ne oluyor bana böyle?
Keren, Keren tam olarak ne yapıyorsun? Buraya gel.
Ancak Keren çoktan arabanın önüne geçmişti. Kırmızı ayakkabılar artık onu dinlemiyordu. İnatçıydılar. Keren'i ormana ve dağlara götürdüler. Dans etmişler, dans etmişler. Şimdi Keren'in ayakları ağrıyor. Dans etmekten sırtı ağrıyordu. Ne uyuyabiliyor ne de yemek yiyebiliyordu. Evini ve yatağını özlüyordu. Ama daha çok yaşlı kadını özlüyordu. Ama ayakkabılar durmadı. Gece gündüz sürekli sallanıyordu.
Oh, lütfen, lütfen bana yardım edin. Çok yorgunum.
Ama kimse onu kurtarmaya gelemedi. Keren korkuyordu. Ayakkabılar onu dikenli çalılara götürdükten sonra Keren'in ayakları ciddi şekilde yaralandı. Sonunda Keren kırmızı ayakkabıları çıkarmayı başardı. Ayakkabılar ayağından çıktı ama dans etmeye devam ettiler. Keren'in ayakları artık hasar görmüştü. Bir sopa desteği olmadan ayakta duramıyordu.
Ahın! Oh, bacaklarım ağrıyor. Eve gitmek istiyorum.
Keren eve gitmeyi başardı ve dans eden kırmızı ayakkabılar da onu takip etti. Yaşlı kadın Keren'i gördüğüne memnun oldu. Onu besledi ve dinlenmesini sağladı. Keren ertesi gün pazara gitmek istedi. Ancak kapıyı açtığında kırmızı ayakkabıların ön basamakta durduğunu fark etti. Hala dans ediyorlardı ve Keren'in gitmesini engelliyorlardı. Yaşlı kadın da Keren de böyle dans ayakkabıları gördüklerine şaşırmışlar. Keren tüm bunların kendi hatası olduğunu hemen anladı.
Hayatım boyunca inatçı olmamalıydım. Kırmızı ayakkabılarım kadar inatçıydım. Evden çıkamıyorum, okula gidemiyorum, markete gidemiyorum, hiçbir yere gidemiyorum. Çok üzgünüm. Şimdi ne yapmalıyım?
Aman tanrım, neden sihirli ayakkabıların gitmesi için dua etmiyorsun? Yaptıklarınız için gerçekten özür dilerseniz dualarınız kabul olur.
Keren günün ve gecenin her saatinde dua etmeye başladı. Gözlerini açtığında kasabadan gelen aynı askerin karşısında durduğunu görünce şaşırdı.
Evladım, dersini almış olmana çok sevindim. Sen inadından vazgeçtikçe ayakkabılar da vazgeçmeli.
Bu sözlerin ardından asker ve kırmızı ayakkabılar ortadan kayboldu. Keren ve yaşlı kadın artık mutlu ve huzurluydu. Keren çok çalışmaya ve kırmızı ayakkabıların hayatına girmesine asla izin vermemeye karar verdi. Son.